Evet sevgili gönül dostları, neredeyiz? Program öncesinde hayır duası almaya devam ediyoruz. Ee, Instagram'da çok e, sevdiğim bir ablam yazı yazdı. Dedi ki böyle böyle Kadir, annem seni merak ediyor. Annem sen çıktığın zaman diyor ki oğlum anamın has oğlu diyor.
Kurban olurum.
Şerife teyzemle şu an birlikteyiz. Ben Şerife teyzeme bir vereyim bakalım mikrofonu.
Ay anam.
Şerife teyzem, ne demek istersin?
Nedir?
Geldim, ziyaret ettim seni. Ne diyorsun ekrana çıkınca?
Sağ olsun. Sağ olsun yavrum. Allah razı olsun. Ayağına sağlık. Çok memnun oldum. Başka ne diyeyim kuzum, bir şey bilmiyorum.
Değil mi? Şerife teyzem bizim değerli bir e, hemşerimiz, değerli bir nenemiz diyelim.
Daha ne diyeyim?
Ben programdan önce geldim, bir hayır duasını alayım dedim. Sen ekranda Kadir Yılmaz'ı görünce ne diyorsun? Ne diyorsun bakayım?
Kurban olurum. Benim oğlum, beş oğlum vardı. Bir oğlum daha oldu. Altı oldu. Senin seslerini severim yavrum diyorum. Seviyorum böyle. Ben Kadir Yılmaz'ı pek seviyorum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun teyze.
Karnıma koysam alacağım geliyor yavrum.
Allah razı olsun. Senin hayır duan da bana yeter inşallah.
İnşallah kuzum.
Ben seni çok seviyorum.
İnşallah.
Hep de ziyaret edeceğim ben seni.
İnşallah.
Ellerinden öpüyorum ben senin.
Ölmez de canımız sağ olursa, ölürsek yerine gelir.
Hayır duanı benden eksik etme, tamam mı?
İnşallah yavrum.
İşte değerli gönül dostları, Anadolu'muzun, yurdumuzun böyle güzel neneleri, böyle güzel teyzeleri olduğu müddetçe hayır dualarını almak da bizim gibi insanların borcu olduğunu düşünüyorum. Ben çok teşekkür ediyorum ablama, değerli ablama.
Sağ ol.
Beni böyle güzel bir nenemle, güzel bir teyzemle buluşturduğu için. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Allah razı olsun.
Görüşmek üzere.